İstanbul Büyükşehir Belediyesi Çubuklu Arabalı Vapur İskelesi'ni baştan aşağı yenileyerek yaşam alanı haline getirdi. Hadi gelin birlikte bu yeni merkezi gezelim. Yaşam merkezinde öncelikle İstanbulluların deniz manzarası eşliğinde keyifli vakit geçirebilmeleri için bir vapur kafe bulunuyor.
Değerlendirilmesi iyi olmuş.
Çok güzel, çok rahat, ortam harika. Bizim için çok güzel oldu. Fiyatlar da çok uygun.
Ayakta bekleyip öyle yorulmak bir başka bir şey. Gelip burada bir kahve içmek, bir çay içmek daha bambaşka bir şey.
Çok güzel olmuş, çok güzel olmuş. Çok keyif aldık.
İstanbul'un e, sembolleri olan vapurların yanı sıra iskeleleri de aynı kıymete sahip.
Merkezde eşsiz deniz manzaralı ortak çalışma alanları da İstanbulluların kullanımına açık. Ayrıca rezervasyon alınarak kullanılabilecek toplantı salonları da bulunuyor.
Mekan güzel canım. Güzel, ferah. Herkesin gelebileceği bir yer.
Çocuklarımızla da gelebiliriz. Yeşilliği de var. Yani deniz kenarında güzel vakit geçirebileceğimiz bir yer olmuş.
Otantik bir mekan olmuş. Artık favorimiz diyebiliriz.
İstanbullulara rahat ulaşılabilir, huzurlu bir ortam sağlamak için çalışıyoruz.
Burası da Yeşil İstanbul Doğa Bilimleri Kitaplığı. Merkez içerisinde oluşturulan bu kitaplıkta hem öğrenciler ders çalışabiliyor hem de yüzlerce kitaptan faydalanabiliyor.
Kütüphanemizde İstanbul'un florası ve faunası üzerinde kitaplarımız mevcut. Hemen herkes bu yaşam merkezinde kütüphaneyi gerek ders çalışmak gerekse bu kitaplardan faydalanmak için kullanabilir.
Güzel çalışmaları için sessiz sakin bir ortam.
Geleceğim, uğrayacağım tabii yani. Uğramak zorundayım yani. Uğramam <laughs> lazım. Yani şurada denizi seyrediyorsun, sahili seyrediyorsun, dönüyorsun ormanı seyrediyorsun.
Yürüdük, geldik, oturduk dinlenmeye. Güzel, nezih bir mekan.
on altı milyon için çalışıyoruz.